Gazali, yalnız dönemin değil bütün İslam düşüncesi tarihinde en önde gelen düşünürü ve kelamcısıdır. Sufiye ve Batınileri özellikle Yunan kaynaklı felsefe dahil devrin tüm düşünce şekillerini olabildiğince öğrenmiş ve onları eleştiriden geçirmiştir. Hatta belli bir oranda onlara karşı sürekli reddiyeler yazmıştır. El-Munkuzu Dünet düşünce hayatının ve kendisinin geçirdiği manevi basamakları anlattığı eseridir. Bu eser diğerleri bakımından Augustin Lefance'in itiraflar, Descartes'in metotlar üzerine konuşmaları, Rousseau'nun itiraflarına benzetilir. Bu konuda anlat, kullandığı yöntem ise Aristo'nun mantığını kabul ederek felsefeyi yakından tanıyıp felsefe tenkitçiliği şeklinde ortaya çıkar. Yani İslam dünyasındaki ilk felsefe karşıtı olan felsefeyi geliştirendir. Kimyay-ı Sadat de psikoloji bahsinin gökten aşağı düştüğü kabul edilen bir insanın tekrar uzuvlarını kaybetse bile yine farkın olacağını belirtmiştir. İnsanın kendi varlığını hiç şüphe yoktur ki onun varlığı görünen ceset değildir. Bir kimse gözünü kapayıp bedenini göklere yere ve Gözle görülebilen bir şeyi unutsa dahi yine varlığı zaruri olarak bilir. Kendinden haberi olur. Duyularını öyle bahseder. İnsanlar yalnız duyular alemini görür. Duyular alemi öz olan melekut aleminin kabuğu durumundadır. Bu dış alemi geçemeyen kimse narın sadece kabuğuna insanın da sadece derisini görmüş ve benzeyen birisidir. İçeri nüfus edemez. İnsan varlığı ruh ve beden olaraktan ele alır. Bil ki iki alem vardır. Ruhani ve cismani. İstersen bunlardan hissi, akli veya ulvi, sufli diyebilirsin. Bunların hepsinin manası birbirine yakındır. Farklılık sadece bakış açısı değil, ilgidir. Eğer sen bunların kendi varlıklarını ele alırsan, cismani ve ruhani dersin. Ruhun beş özelliği aşamaya sıyrılarak şöyle açıklar. Beş duyunun getirdiklerini alan ilk ruhtu. Hayvani ruhun aslı ve ilk biçimi konumundandı. Dese kim hayvan bunun bununla hayvan olur. Bu ruh süt emen çocukta da bulunur. İkincisi hayali ruhtur. Bu ruh duyuların getirdiklerini kaydı. Gerektirdiğinde kendisinden üstte bulunan akliyi ruha iletmek üzere bilgileri saklar. Süt çağındaki çocukta bulunmaz. Bu ruh hayvanlarda bazısında bulunur, bazısında bulunmaz. Sadece, üçüncüsü sadece insana mahsus çevre olup, hayvanlarda ve küçük çocuklarda bulunmaz. Dördüncüsü fikri ruhtur. Bu ruh, salt, akli bilgileri alarak, Bunlar arasındaki tehlifler ve tercihler yapar. Bunlardan değerli bilgiler çıkarır. Beşincisi ise nebevi ruhtur. Bu peygamberlerde bulunur. Yine önemli bir eser olan İhya'yı uyanıttığında ruhun tıp bilginlerine göre can anlamına geldiğini ancak metafizik varlık olarak nefis, akıl ve kalp denilen manevi yetilerin aynı varlığı ifade ettiğini insanın gerçek benliğini oluşturan öz olduğunu belirtir. Gazali makası felasife adlı eserinde ise madde ve ruh üzerindeki görüşlerini modern felsefenin başlangıcından çok önce ortaya koymuştur. Ruh ve maddeden doğrudan değil de o dönemde anlaşılacağı şekliyle ruhun asıl özelliği olan düşünce ve bedenin asıl özelliği olan cisimden bahsetmiştir. Madde cisim için cismi fiili olarak en boy derinlik sahibi bulunduğundan değil fakat bunların kabul edilmesinden dolayı cisimdir. Ispatı şudur ki şayet bir mum alsak buna bir kaşık uzunluk bir parmak ve en ve bir parmak derinlik versek bu yine de cisimdir. Fakat bu boyutlar derinlik ve hacimsel ölçümler hem yani dolayı değil. Çünkü aynı mum bu sefer yuvarlak, başka sefer başka bir şekilde konulursa uzantı yine aynı olur. İki ayrı uzantı meydana gelir. Fakat cisim oluş sureti asla değişmez. Şu halde cisimde bulunan miktarlar cismiyet ve mahiyetinden hariç arazlardır. Gazali duyulardan ve onların güvenilir olmasından daha sonra tüm felsefesini şüphecilik üzerine kuracak olan Descartes gibi durumun altında şüphecilikle nasıl kalkılacağını şöyle bahseder. İnsanlar uykudadır, öldükleri zaman uyanır. Peygamber sözünün altı ilhamla Uykuda bir takım şeylerin varlığına inanıyorsun. Bir takım haller tahayyül ediyorsun. Onlarla sebat ve istikrar olduğunu kabul ediyorsun. O durumda onlar hakkında hiçbir şüpheye düşmüyorsun. Sonra uyanıyorsun ve görüyorsun ki bütün tahayyül ettiğin, inandığın şeyler aslında yok. O halde uyanıkken hissin yahut aklın, delaletiyle edindiğin itikadın gerçek olduğundan nasıl emin olabilirsin? Vaka bu itikad içinde bulunduğun halde nazaran gerçektir. Lakin mümkündür ki sana diğer bir hal arız ola ki ola ki uyanıklığın bu nispette uyku sayısı, o halde sana arız olan zaman Aklında tehevvüm ettiğin ve şeyin hayal olduğunu, asıl olduğunu kesin olarak anlarsın der. Söndürülen güneş şeklinde bu fuzuli de kapanıp gitmiştir. 13. yüzyıla kadar Müslüman dünyası özgür felsefe hareketleri canlandı, mevcuttu ve düşünsel çalışmalar devlet adamları desteklendi. Kimi zaman da farklı görüşlere karşı ciddi bir tepki de olsa da ama bu destek çok ciddi bir orandaydı. Vahyin sunduğu iletiyi anlama, anlatma çabası bunu gerektirirdi. Oku emri ilk emirdi. Anlam da evreni anlamaya gerekti Gerçek felsefe Farabi ile kuruldu. İbn-i Rüşd'ün ölümüyle beraber İslam felsefesi son erdi. 500 yıl boyunca İslam uygarlığı bilimin ve felsefesinin alevi parlak bir şekilde yandı. Ama bu alev zaman zaman üzerine öylesine bir su döküldü ki sönük bir hale kaldı. Ölüm döşeğindeki bu felsefeciler zorla felsefeye sırt çevirdiklerine dair fetvalar verdirildi, kitapları yakıldı takipçileri kovuşturmadan geçirildi ya da zindanlara tıkıldı. Bağdat'ta felsefe kitaplarını kopya etmeyeceklerine dair profesyonel kopyalıcıların yemin etmeleri istendi. O devirde matbaa olmadığı için el yazmaları yapılıyordu. O kadar da büyük bir şekilde baskıyı da görüyorlardı. İbni Esselâsel felsefe mantığının incelenmesi veya öğrenilmesinin serbest olup olmadığı sorununa şu yanıtı verdi. Felsefe, deliliğin temeli tüm karmaşanın, hastaların ve doğru yoldan sapmanın nedenidir. Mantığa gelince felsefeye ulaşmak için araçtır. Kötü bir şeye ulaşmak için başvurulan araç kötüdür. Felsefenin öğretileriyle uğraşanlarına dair, delil bulunan herkes aşağıda seçenekleri karşı karşıya kalacaktır. Ya yani aşağıdaki seçenekler ise kılıç, idam ya da İslam'dan dönüş ya da zindan, sürgün olacak. Ancak bu şekilde memleket korunabilecek ve bilimin, ilimin, felsefenin kökü kazanabilecektir. Evet, İbni Selas'ın felsefe hakkında 1251 yılında nasıl savaştığını siz de görebilirsiniz. Bu çok bambaşka bir şey. Bunlar yani bir anda kendi kendine oluşmamış. Gerçekten o güneşi söndürebilmek için var güçlerini kullanmışlar. Devam edelim. Bazen yeni fikirler var olan inançlara karşı gelebilir. Tıpkı i̇bn Sinan başında geldiği gibi i̇bn Sinan dini inanç ve bilim mantık arasında sentez kurma girişiminin çok tepki alması üzerine sattığı öne sürüldü. Hatta onu tekfir etmeye kalktılar. Bana sapkın demek o kadar kolay iş değildir dedi i̇bn Sina. Benim inancım kadar hiçbir dinsel inanç sağlam değildir. Eğer ben sapmışsam bütün dünyada emsalim yok. Çünkü o zaman dünyayı herhangi bir yerinde bir tane Müslüman dahi yok der. Bu dönemde El Seyuti Halife Hadi'nin Bağdat'ta 5000 yanlış basın değil 5000 felsefeciyi öldürttüğü belirtilir. Bakın. Sayı abartı olmakla birlikte böyle bir katliam olduğuna kesin gözüyle bakılmaktadır. Bilimi yok etmek için en iyi yöntem felsefecileri ortadan kaldırmaktır. Kindiyi kamçılatıp sürdüren, razinin başına görmesini kaybedince kadar kitaplarına vuran, İbn-i sürgüne gönder, İbn-i Rüştü mantık ve bilimi incelimi yasakla taşraya sürgüne gönder, Halife Mütevekkil döneminde Bağdat'taki profesyonel felsefe kitaplarının kopya edilmeyecekleri konusunda yemin etmeye zorla, Halife Nasır döneminde geniş bir kitap koleksiyonu yakılmıştır. Medreselerde felsefenin yerini kelam almış, felsefecileri yok etme işinin nereye varacağı birçok kişi tarafından fark edilmiş. Büyük felsefeci, olmayan bir ulusun hiçbir zaman büyük bilim adamları da olmayacaktır. Felsefe meraka dayanır, merak da bilime uzanır. Bilim olmayan yerde bir karanlık hakim olur. 9. yüzyılda bir güneş gibi parlayan İslam bilim insanların arasında dünyanın küre biçiminde olduğunu normal sıradan bir kabuldü. Oysa batıda 200 yıl sonra bile dünya hala düz fikri vardı.